DEM Parti yirmi yedinci dönem milletvekili Habip Eksik, merhaba da diyemedik. Sizin yokluğunuzda isminizi anons ettim ama Habip Bey, e, hoş geldiniz diyelim. Şimdi bir daha ekrandasınız bir süredir.
Hoş bulduk Serap Hanım. İyi yayınlar diliyorum. Katılımcı bütün arkadaşlara da selamlar.
Çok teşekkür ederim. Yani
Ee, bizi izleyenleri de saygıyla selamlıyorum.
çok Çok teşekkürler, sağ olun.
Ee,
Ben hemen böyle vaktimizi de iyi değerlendirelim diye. Az önce Şenol Hanım'ın da eleştirileri vardı. Yani bu sürece o ilişkin insanların tedirginlikleri, işte e, hatta bugün e, DEM Parti'nin komisyondaki konuşmasında yine ana dil, umut hakkı vurgusu yapması üzerinden de eleştirilerde bulundu. Ben şöyle sorayım, DEM Parti'nin bu komisyondan beklentisi E, nedir? Yani şu an e, siz geçmiş dönem milletvekilisiniz ama yine de e, bize e, izah edebilirsiniz. Bu çekinceyle izleyen izleyicilerimiz için de belki e, bunu biraz daha somutlaştırabilir misiniz?
tabii.
Komisyonda gündeme getirilecek talepler, üzerine tartışılacak konularla ilgili lütfen buyurun.
Aslında Serap Hanım, e, komisyonun ismi çok güzel seçilmiş ve e, Türkiye'nin uzun zamandır ihtiyaç duyduğu bütün konularla ilgili de e, başlıkları içeren bir e, komisyon ismi olmuş. Bu açıdan çok değerli ve kıymetli buldum ben e, komisyonun e, bu çalışmasını da e, isminin bu şekilde seçilmesi gerçekten çok değerli. Şimdi e, şunu e, önceden belirteyim. Keşke e, bütün e, siyasi partiler ve siyasi hareketler e, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin, e, Türkiye halkının e, iradesiyle e, seçilen milletvekillerinin oluşturduğu ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin e, Yüce Meclisi olan Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki oluşturulan komisyona katılıp orada çekincelerini demokratik zeminde tartışarak birbirleriyle e, bu konularla ilgili çekincelerini, artı ve eksileri belirterek ifade edebilseler, e, kamplaşmalar hiçbir zaman bu coğrafyadaki hiçbir insana, hiçbir e, kesime fayda sağlamayacaktır. E, o nedenle ne kadar biz bir araya gelip tartışıp konuşursak o kadar kolay sorunlarımızı çözeriz ve o kadar o komisyonun isminin e, içinde barındırdığı birliği, kardeşliği, demokrasiyi e, var eder ve güçlü bir ülke oluruz. E, Orta Doğu'ya da, coğrafyamıza da, bütün dünyada belki e, bu konuda örnek olur, ışık saçarız. O nedenle e, tabii ki çekincelerimiz olabilir, tabii ki bu konuyla ilgili eleştirilerimiz olabilir, farklı yaklaşımlarımız olabilir sorunun çözümüyle ilgili, ama bunu, bununla ilgili acılar üzerine siyaset yapmak, acıları kaşıyarak e, siyaset yapmak ve e, komisyonu, süreci yürütün, sürecin yürütülme şeklini farklı kategorilere e, dayandırıp e, tabiri caizse tırnak içinde söylüyorum, bir yerlerin e, isteğiyle oluşturulmuş tarzda ifade etmek ben doğru bulmuyorum. Bunun yanlış olduğunu e, düşünüyorum.
Sizin mesela çekinceniz var mı peki?
E, yani Şenol Hanım'ı da Şenol Hanım'ın da bu e, cümleyi işte e, bilmem e, nere işte nerenin e, isteğiyle oldu demesi yanlıştı.
Hani çekincelerimiz olabilir dediniz ya tarafların.
Bu e, süreç tamamıyla Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yurttaşlarının birlikte yürüttüğü, yürüttüğü bir süreçtir ve bugüne kadar demokrasi eksikliğinden, kardeşlik ve adaletle ilgili, hukukla ilgili eksikliklerden dolayı kaynaklanan sorunlarımızın çözülmesiyle ilgili Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin vatandaşlarının e, iradesiyle ve yöneticilerinin iradesiyle oluşturulan bir süreçtir. Bunu özellikle ben altını çizmek istiyorum.
Evet.
Çünkü dağda olan insanlar da Türkiye Cumhuriyeti Devleti vatandaşıdırlar. E, cezaevinde olan, İmralı'da olan da Türkiye Cumhuriyeti Devleti vatandaşıdır ve bu nedenle de şunu özellikle belirteyim. Ee, biz sorunumuzu çözüyoruz. Sorunumuzu çözerken başkalarının bu, bu işin talimatını vermiş, şu bu yapmış, bu yapmış demek bence doğru değil. Kendimize haksızlık yaparız o nedenle. Şimdi gelelim süreçle ilgili beklentimiz ne? Dem, Dem Parti'nin ya da DEM Parti'ye oy veren kitlenin süreçle ilgili beklentisine. Tabii ki süreçle ilgili beklentisi demokrasidir, hukuktur, adalettir, kardeşliktir, birlik beraberliğin perçinleştirilmesidir. Bununla ilgili de DEM Parti günün e, e, komisyonun ilk gününde de zaten demokrasiyle ilgili taleplerde bulunmuştur. Bunu bir pazarlık, bir işte farklı şeylere çekme tarzı bence doğru değildir. Bu noktada e, İYİ Parti ve diğer partilerin de o komisyonlara katılıp kendi fikirlerini ifade etmeleri daha doğru olacaktır. Bizler de, bizi temsil eden insanlar da oralarda bizim taleplerimizi dile getireceklerdir. Nitekim de orta, en sonunda da orta yolda buluşma noktasında hepimiz doğru yolu seçeceğiz diye düşünüyorum. O nedenle bu noktada hani eleştiri yaparken de bence eleştiriyi biraz çok dozunda yapmak lazım diye düşünüyorum. Bin yıllık bir kardeşlik söz konusu. Bu bin yıllık kardeşliğe zede veren bir elli yıllık bir süreç var. Bu elli yıllık sürece son verip bin yıllık kardeşliğe dayanarak o tarihsel birlikteliği bir araya getirerek çok büyük şeyler başarabiliriz. Bakın silahlar bırakılıyor, insanlar rahatsız oluyor. Ya bırakıyor işte silahı, daha ne yapsın yani? Silahı bırakıyor. Ee, demokrasi, demo, ya Serap Hanım, Serap Hanım çatışmalı çatışmalı süreçlerin hepsi zaten böyle sembolik adımlarla olur.
Devamı ne zaman bırakılacak peki? Daha çok o merak ediliyor. Bu çünkü bir başlangıç, sembolik bir başlangıç. Devamı nasıl gelecek, ne zaman gelecek? Hı hı.
Bakın bin beş yüz, iki bin, üç bin, dört bin, beş bin, on bin kişi bir anda gelip silahını bırakamaz ki. Böyle bir teknik durum da dahi söz konusu değildir. Ki siyasetçilerin tartışması gereken konu ya da e, sivil, yani ya,
O, o, o anlamda sormuyorum Habib Bey, yani hepsi aynı anda bırakmalıydı anlamında sormadım. Sonuçta bu bir takvim olacak ya, onu merak ediyoruz.
evet.
Yani ne kadar, ne zaman devamı gelecek?
Tabii ki bunun teknik bunun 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 tek, teknik bunun teknik koşulları bütün taraflarca çalışılıyor.
E, fiilen soruyorum durum.
Hem devlet tarafından hem de örgüt tarafından bu konuyla üzerinden emin olun dikkatlice çalışılıyor. Bu konuda bizim üstümüze düşen siyasetçilerin, sivil toplum kuruluşlarının, yazarların, gazetecilerin ya da diğer bütün kesimlerin yapması gereken şey bu sürecin hızlı ve selametli yürümesi, doğru bir şekilde yürümesi.
Evet.
Bu sorunun bir daha böylesi sorunların ortaya çıkmaması için kalıcı bir şekilde çözülmesi. Bizim tartıştığımız nokta aslında teknik e, e, süreçleri yürüten arkadaşların yürüttüğü süreçleri bizim tartışmamız çok da doğru değil. Bizim tartışmamız gereken asıl nokta e, bence bundan sonraki süreçtir.
Evet.
Bakın İmralı'da e, bununla ilgili e, bir çağrı yapıldı. Silahların bırakılmasıyla ilgili bir çağrı yapıldı ve P K K bir kongre gerçekleştirdi. Bu kongrenin neticesinde de dedi ki ben kendimi feshediyorum. Bitmiştir artık bu. Ve sembolik olarak da gelip silahlarını bütün dünya kamuoyunun karşısında bıraktılar. Bundan sonraki süreçte sonraki adımlar zaten tekniki konular işleniyor, yapılacaktır zaten. Hem devlet açısından hem örgüt açısından. Bununla ilgili böyle kriminalize etme, farklı yerlere çekme, tiyatro deme bence bu haksızlıktır. Bakın bu insanların yaptığına da haksızlıktır. Emek veren, çalışan insanların emeğine de haksızlıktır. Burada çocuklarımızın geleceği söz konusudur. Ben Şenol Hanım'a özellikle yönelik söylemiyorum. Onun sözlerini boşa çıkarma açısından söylemiyorum. Kesinlikle böyle bir şeyim olamaz. Ama şunu söyleyeyim ya, geçmiş acılarımız gerçekten çok büyük. Yaşanmadık acı kalmadı bu coğrafyada. Ben çocuklar çocuğunun kemiğini kucağında götürüp alan insan gördüm ve o insanların yaşadığı acıları gördüm. Yetim kalan asker e, çocuklarını gördüm. O nedenle bizim bundan sonraki yapacağımız tartışmalar yeni acıların oluşmaması nasıl sağlanabilir? Bu insanların entegrasyonu nasıl sağlanabilir?
Evet.
Bu insanların bundan sonraki bu süreçte bu sorunun tekrar alevlenmemesi, tekrar bu sorunun kalıcı olarak çözülmesi, Türkiye'de yaşanan demokrasi, hukuk, adalet, eşitlik, kardeşlikle ilgili sorun nasıl çözülecek? Bunu tartışacağız. Komisyon da bunu yapacak.